Herkese merhaba. Bugün Excel'de bölmeleri dondur özelliğinden bahsediyor olacağız. Öncelikle bölmeleri dondur özelliğinin Excel'de hangi amaçlarla kullanıldığına bir bakalım. Elimizde bu şekilde bir tablo olduğunu düşünelim. Bu tabloyu aşağıdan yukarıya, daha doğrusu yukarıdan aşağıya veyahut da soldan sağa doğru kaydırmak istediğimizde dikkatinizi çeken şeyler şu olmalı. Özellikle yukarıdan aşağı kaydırdığımız durumlarda sütun başlıkları görünüm dışı kaldı. Ki bu da bazı kullanıcılar üzerinde kafa karışıklığına yol açabilir. Çünkü diyebilir ki bu veriler hangi sütun başlığına ait diyebilir. Mesela burada ilk kez görünen bir tablo üzerinde böyle bir karmaşıklığa düşebilir herhangi bir kullanıcı. Bunu önlemek amacıyla bölmeleri dondur işlevini kullanıyoruz ki aynı şekilde sütun dondurmada da geçerli. Bu sütunu da dondurabiliyoruz. Buradan geldim. İlk satırı donduracağım. İlk satırın sabit kalmasını istiyorum. Bölmeleri dondura da üst menüden görünüme tıklıyorum ve bölmeleri dondur seçeneğini işaretleyerek bakın burada üç tane alt seçeneğimiz var. Üst satırı dondura tıkladım ve artık bunu aşağı kaydırdığım zaman hangi verinin hangi başlığa ait olduğunu rahat bir şekilde görebiliyor oluyorum. Aynı şekilde sütunlar için de geçerli demiştik. Ana tablomuza geri dönelim. Sütunlarda da şöyle bir durum var. Diyelim ki A kolonu sabit kalsın istiyorum. Sağa doğru kaydırdığım zaman da A kolonu yerinden hareket etmesini istiyorum. Buradan geldim, bölmeleri dondur ve ilk sütunu dondura tıkladığım zaman artık sağa kaydırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi A kolonu sabit ama diğer kolonlar görünüm dışı kalıyor. Bunları aynı zamanda bu üst satırı dondur ve ilk satırı dondur seçeneklerini tıklamadan da yapabiliyor olmamız mümkün. Şöyle ki izlemeniz gereken yol şu. Mesela satır dondurmada donduracağınız satır veyahut da satırlar olabilir. Şimdi satır varsa donduracağınız en son satırın bir altındaki satır üzerinde herhangi bir hücreye tıklayıp onun üzerinde bölmeleri dondur ve yine bölmeleri dondura tıklarsanız bakın gördüğünüz gibi ilk satırı dondur seçeneği dışında bölmeleri dondura da tıklayarak ilk satırı dondurmuş oldum. Yine amacıma ulaştım. Aynı şekilde bunu ilk sütunu dondurmada da yapabiliriz. Bölmelerimizi çözelim. A kolonu yine sabit kalsın istiyorum. Sütunlarda da şöyle bir durum var. Dondurmak istediğiniz en son sütunun bir sağ tarafındaki sütun üzerinde herhangi bir hücreye tıklayarak onun üzerinde bölmeleri dondur yapabilirsiniz. Yani şöyle A kolonunu dondurmak istiyorsam B kolonu üzerinde herhangi bir hücreye geliyorum ve Bölmeleri dondur yeni yine bölmeleri dondur yapıyorum. Ve yine bölmeleri dondur yapıyorum. Bakın buradan sağa kaydırdığımız zaman amacıma aynı şekilde ulaşmış oluyorum. Gayet güzel bir kullanımı mevcuttur. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur tarafımıza. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenilerinizi, yorumlarınızı bırakmayı, videolarımızı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.